Öğretmenler Günü yoktur. Bir gün Japon meslektaşı hocam e, Yamamoto'ya sordum: Japonya'da Öğretmenler Günü kutlandığında siz nasıl kutlarsınız? Soruma şaşırarak cevap verdi: Öğretmenler günümüz yok. Cevabını duyunca ona inansam mı, inanmasam mı bilemedim. Aklımdan şöyle bir düşünce geçti: Ekonominin, bilimin, teknolojinin gelişmiş olduğu bir ülke neden hocaya, işini bu kadar saygısızlık ediyor? Bir keresinde işten sonra e, Yamamoto beni evine davet etti. Okuldan uzakta yaşayan yaşadığı için metroya bindik. Akşam yoğun saatlerde metro vagonları aşırı kalabalıktı. Bu şekilde gizlice içeri girdikten sonra korkuluğu sıkıca kavrayarak ayağa kalktım. Aniden yanımda oturan yaşlı bana yol gösterdi. Bu yaşlının bana e, bu kadar saygılı tavrını anlamadığım için saygı e, anlamadığım için önerileri kabul edemedim ama ısrarcıydı. Oturmak zorunda kaldım. Metrodan indikten sonra yaşlı adamın davranışını Yamamoto'dan açıklamasını istedim. Yamamoto gülümseyerek öğretmen rozetim rozetimi işaret etti ve şöyle dedi: Demek ki Japonya'da öğretmenlerin rozeti varmış. Bu yaşlı adam senin öğretmen olduğunu görünce ve statüye duyduğu saygı için bir, bir göstergesi olarak koltuğundan vazgeçti. Düşün, yaşlı adam öğretmene yol ver, e, yer veriyor. Öğretmen Yamamoto'yu e, ilk gidişim olduğu için elim boş gitmedim. Utanç vericiydi. Ben de bir hediye almaya karar verdim. Yamamoto ile düşüncelerimi paylaştım. Bana destek oldu. İleride indirimli fiyatlarla mal alabileceğim bir öğretmen mağazası olduğunu söyledi. Öğretmen mağazası olduğunu söyledi ve yine duygularımı tutamadım. Ayrıcalıklar sadece öğretmenlere mi veriliyor diye sordum. Sözlerimi onaylayan Yamamoto şunları söyledi: Japonya'da öğretmen en saygı duyulan meslek ve en saygı duyulan kişidir. Japon girişimciler dükkanlarına öğretmenler geldiğinde çok mutlu oluyorlar. Bunu kendileri için büyük bir onur olarak görüyorlar. Japonya'da kaldığım süre boyunca Japonların öğretmenlere ne kadar saygılı olduğunu defalarca gördüm. Metroda kendilerine ayrılmış koltuklar var onlar için. Öğretmenler için koltuklar var yani. Dükkanlar açılıyor. Öğretmenler hiçbir ulaşım türü için bilet kuyruğuna girmiyor. Bu nedenle Japon öğretmenlerin hayatlarının her günü onların öğretmenler gününe ihtiyaçları yok. Hayatlarının her günü öğretmenler günü. Bu hikayeyi yeniden anlatarak toplumumuzun öğretmene karşı böyle bir tutuma, böyle bir düzeye çıkmasını ve öğretmenlerin bu kadar yüksek bir ünvana layık olmasını tüm kalbimle diliyorum. Alıntıdır.